Bu video HousePoint işbirliğiyle hazırlanmıştır. Türkiye'de ev, arsa almak ya da satmak için siz de HousePoint ile irtibata geçebilirsiniz. Doğru yatırım kazandırır. Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Yayınımıza hoş geldiniz. Değerli izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere Türkiye'de işlem yaptırmak isterseniz tüm resmi harçlara 1 Ocak tarihi itibariyle %44 zam yapıldı. Tüm resmi harçlara devlet alacağı paralara %44 zam yaptı. Pasaport harcı, ehliyet harcı, resmi evrak, noter vesaire aklınıza ne gelirse. Emekliye ise 6 aylık zam farkı olarak %15.74 zam verildi. Asgari ücrete ise %30 zam verildi. Ama devlet resmi harçlara %44 zam yaptı. Şimdi ekranlarınıza yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın hayretlerle takip ettiği bazı rakamları getireceğim. Pasaport harçlarını. Yurt dışındaki bir konsolosluk vasıtasıyla pasaport alırsan ne kadar? Türkiye'ye gidip pasaport alırsan ya da Türkiye'deki vatandaşlarımız ne kadar pasaport harcı ödüyor? Şimdi bunu açıklayacağım. Bak, dünyanın hiçbir yerinde böyle bir şey yok. 6 aylık bir pasaport siz yurt dışından konsolosluk vasıtasıyla alırsanız 17 euro. TL olarak karşılığı 612 lira. Ama Türkiye'de 3494 lira. Bu sadece pasaport harcı. Bir yıllık pasaport yurt dışında konsolosluklarda 24 euro. TL karşılığı 864 lira. Türkiye'de ise 4584 lira. 2 yıllık pasaport yurt dışında konsolosluklarda 39 euro. 1404 liraya tekabül ediyor ama Türkiye'de 6766 lira. 3 yıllık pasaport konsolosluklarda 56 euro, yani 2016 liraya geliyor. Türkiye'de alırsan 9135 lira. 4 ve 10 yıllık pasaport yurt dışında konsolosluklarda 78 euro, yani 2808 lira. Ama Türkiye'de 12.409 lira. Fiyatlar bu şekilde. Şimdi acaba yurt dışında farklı bir pasaport mu veriliyor? Türkiye'de içerisine altın tozu falan dökülmüş, yaprakları altından olan vesaire pasaport mu veriliyor diye baktım. Yok, aynı, hepsi bu pasaport. Bak buradaki pasaport. Başka bir pasaport değil.
Şimdi nerede üretiliyor? Ankara'da. Ankara'da basılıyor, konsolosluklara dağıtılıyor. Türkiye'de de nüfus müdürlükleri vasıtasıyla müracaatlar alınıyor, aynı yerden geliyor. Şimdi soruyorum size, neden bu kadar yüksek fiyat farkı var? Arkadaşlar tamam, kanun diyor ki şu kadar zam yapacaksın falan. Kanunu kim çıkartıyor? Yine siyasetçiler çıkartıyor. Yurt dışında yaşayan vatandaşımız bakın 10 yıllık pasaport için 2808 lira veriyor. Türkiye'de 6 katı 12.409 lira. Arkadaş bu defterin maliyeti nedir ya? Bir kişi bana açıklasın, desin ki bu defterin maliyeti şu kadar desin ya. Çipli mipli hadi tamam dedik, o da tamam. Aynı pasaport yurt dışındaki vatandaşıma dağıtılanla Türkiye'deki vatandaşıma dağıtılan. Hakikaten merak ediyorum ya. Bu pasaport dünyanın en değerli pasaportu mu? Bence evet arkadaşlar. Dünyanın en değerli pasaportu bizim pasaportumuz. Ay yıldızlı pasaportumuz. Yani her şey tamam da bu pasaport değerli izleyicilerimiz bu kadar pahalı olmamalı. Gerçekten yatırımcısına kazandıracak olan özel bir dairedeyiz. Bu daireden değişik katlarda, değişik cephelerde 3 tane var. Üstelik hangisini beğenirseniz fiyatı 3.100.000 lira. Bu dairelerin bu fiyatları kısa bir süreliğine geçerli. Eğer siz geleceğinize dair bir adım atmak istiyorsanız, paranıza para katmak istiyorsanız bu fırsatı değerlendirmenizi tavsiye ederim. Bildiğiniz üzere İstanbul'un en önemli toplu ulaşım yolu metrobüs yolu. Burası, bu dairelerin bulunduğu bina Beylikdüzü Cumhuriyet Mahallesi metrobüs durağına yürüyerek sadece 3 dakika mesafede, yani 100 metre mesafede. Bu 1+1 olan 75 metrekare daireleri arzu ederseniz konut olarak kiraya verebilirsiniz. Arzu ederseniz ofis olarak da kiraya vererek daha yüksek gelir elde edebilirsiniz. Bu binanın %65'i ofislerden oluşuyor, %35'i ise konutlardan oluşuyor. Kapalı otoparkı bulunan 24 saat güvenlik ve resepsiyon hizmeti alabildiğiniz bu özel dairenin içerisi de mimarlar tarafından özel olarak tasarlanmış vaziyette. Mutfak dolapları yine bu daireye özel olarak yapılmış durumda. Siz bu daireyi aldığınızda ankastre fırın, davlumbaz ve ocak, bunun yanı sıra buzdolabı da size ücretsiz bir şekilde hediye ediliyor. Bu dairedeki tüm kapılardan tutun yerdeki seramikten parkelere kadar hepsi birinci sınıf Malzemeden yapılmış durumda. Yani görmüş olduğunuz bu dairedeki her şey bu daireye özel. Siz az önce bahsettiğim gibi 3 daireden bir tanesini tercih ettiğinizde genel yapısı bu şekilde, ufak tefek farklılıkları tabii ki var. Çünkü daire sahipleri kendi isteklerine göre bazı değişiklikler yapmış durumdalar ama genel çerçeve bu şekilde. Bu daireye sahip olmak istiyorsanız bence acele etmenizde fayda var. Çünkü bu fiyata, bu bölgede özellikle de yatırım yapmak isteyenler için bulunmaz bir fırsat olarak görüyorum. Çift asansörlü ve bunun yanı sıra spor salonu var. Yine bunun yanı sıra bu binanın en üst katında yüzme havuzu bulunuyor. Ek bir ücret ödemeden bunların hepsinden ücretsiz bir şekilde yararlanabiliyorsunuz. Yani hamamından saunasına, saunasından yüzme havuzuna kadar bu binada her şey düşünülmüş vaziyette. Eğer siz de bu daireyle ilgili ben satın alabilirim diyorsanız, yatırım yapmak istiyorum diyorsanız, dünyanın neresinde bulunursanız bulunun bu dairenin tapusunu hemen alabilirsiniz. Şu anda ekranın altında görmüş olduğunuz telefon numarasıyla Housepoint ile irtibata geçtiğiniz zaman tüm detaylara da sahip olabilirsiniz. Yine bunun yanı sıra bu ekranın altındaki görmüş olduğunuz telefon numarasıyla irtibata geçtiğiniz zaman eğer yurt dışındaysanız ya da İstanbul dışındaysanız görüntülü bir şekilde daireyi gezme imkanınız da mevcut. Kıymetli izleyicilerimiz, bu ve benzeri daireler 40 yılda bir ayağınıza gelir. Bu fırsattan ben özellikle bizim izleyicilerimizin yararlanmasını tavsiye ediyorum. Çünkü hiçbir masrafı bulunmayan, lokasyon olarak çok çok önemli bir yerde, metrobüse sadece 100 metre mesafede yüksek kira getirili olan bu daireyi arzu ederseniz kiraya verirsiniz, arzu ederseniz de siz kendiniz kullanabilirsiniz. İstanbul büyük bir şehir. Bu şehirde hiçbir zaman konut ihtiyacı bitmez. Hiçbir zaman bu ve benzeri dairelere olan talep azalmaz, aksine artar. Türkiye'deki ekonomik şartlardan dolayı bu dairelerin fiyatları düşmüş vaziyette. Bunu net olarak söylüyorum. Siz yatırımcı olarak bu daireyi aldığınız zaman bir yıl geçmeden sizi kazancıyla mutlu edecek özel bir daire. Mutfağından banyosuna, lavabosuna kadar bu daire sıfır masraflı. Hiçbir masraf yapmanıza gerek yok. Bunun yanı sıra sosyal tesisleriyle de bulunmuş olduğu lokasyonla da yatırımcılarını bekliyor. Evet, uzun lafın kısası artık irtibata geçme zamanı. Şimdiden Bu dairelere sahip olacak olan kıymetli izleyicilerimiz için hayırlı uğurlu olsun. Hemen tapunuzu alacaksınız. İskanlıdır. Yani tüm yasal işlemleri bitmiş dairelerdir bunlar. Bu dairelere tapusunu alıyorsunuz ve kazanmaya anında başlıyorsunuz. Evet değerli izleyicilerimiz, benden bu kadar. Artık karar sizin. Gerek ana vatanımız Türkiye'mizden gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Herkese sevdikleriyle birlikte sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.